Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Şile'nin bakacağız. kırk beş seviye olacağız. Alabilirsek kademe. Seviye demiş. Kademe olacağız. Olabilirsek olabileceğiz. Hadi bakalım. Girdik oyuna. İnşallah yapabiliriz ya. Bakalım. Görebileceğiz mi? Göreceğiz mi? Gördüğünüz var. Baz var. Bunlar sıkıntı. Skorları sıkıntı olabilir. Bazı sıkıntı olabilir. Çünkü bazı alan tüm alanları kap kapladığı için o biraz sıkıntı görünecek. Edgar üstümüze geliyor. Burada şey bir şey var. Allahu Ekber. Biz burada kaldık. Allah'ım. Gelirsen ölürsün. Gelirsen ölürsün. Ben sana söyleyeyim. Lile gelirsen ölürsün. Çok zor. Neyse. Ana bu var. Şimdi bunun nereden geçeceğini de bilmiyorum. Şöyle girdik. İnşallah buralarda yoktur ya. Aa, bunlar da kapışıyor. Evet lan. Ada bu kapışıyor. Bul öldü ve yükler hepsi Cordelius oldu. Ananı. Ana buraya Cordelius gelecek. Ya bu sefer çok sıkıntı ya. Abi aşamalı bitti biliyorsunuz arkadaşlar. Aa, abici. Biz dördüncü olduk, en azından iyi. Allah, dördüncü olduk da iyi yine de en azından ya. En azından görev tamam. doksan yedi kupa olmuşuz. En azından bir yirmi dört bin iki yüz kupa alalım. yirmi dört bin iki yüz kupa alalım. Burada iki yüzlük şey alacağız. Altın alacağız. Bu arada kupam da yirmi dört bin. dört bin kupam var. Çok heyecanlıyım ya. Vallahi. Evet, şimdi ikinci maçımızdayız. Arkadaşlar. Evet, şimdi burada böyle var. Böyle bizi zorlayacak diye biliyorum. Ama yukarı çek ya.
Ya çok saçma. Eksi altı yedik bir de. Yuh. Eksi altı yemenin neden bu? <laughs> Ya abi o zaman bu seçeceğiz ya da bas. Ya bu seçelim bakalım nasıl oluyor. Bu seçeceğiz abicim. İnşallah iyi olur ya. Vallahi ben de bilmiyorum. Üçüncü maçımızda ve ben şuradaki Mortis'i saldırtmam. Salmam Mortis. Mortis'im sana o, o Mortis'im sana o yükleri hiçbirini vermem bu arada. Onu söyleyeyim kardeşim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hadi. Tamam, en azından bir kişi kestik ya. O yüzden o sıkıntı değil. Shelly bizi net direkt öldürebilir. Anam orada şeyin canı azdır. Tamam. Onlar orada savaşıyorlar. Ay herkes herkes sıkıntı ya. Abi herkes sıkıntı yemin ederim ki. Şimdi alana gireceksin. Ya ben bu alanda hiç Mortis olmak istemezdim. Neden derseniz arkadaşlar. Zaten ölecek ya Mortis. Ben bu alanda hiç Mortis olmak istemezdim yani, baksana. Ya dediğim gibi. Ben bu alanda hiç Mortis olmak istemezdim yani. Onu söyleyeyim size. Şimdi bir tane Shelly var orada, onu biliyoruz. Aha iki Shelly geldi. Burada yem var. Ama o Shelly'nin ultisi varsa ben sıkıntı. Shelly'cim selamünaleyküm. Ben pusuyordum. Bitti. Ve hayırlı olsun abi. Hem burada otuz, otuz kademe yaptık. Hem de hiç hiçbir şey çıkmayacak. Ve hem de yirmi dört bin iki yüz iki kupa olduk. Evet arkadaşlar. yirmi dört bin iki yüz iki kupamızı hayırlı olsun. Evet.